Damit hast du auch geschossen? Ich hab mit dem geschossen und G36.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Efe Ticaret'ten Tuncay. Bugün sizlere hangi amaca göre hangi tüfek alınmalı? Yani avcılık için, savunma amaçlı için, home defense, ev defansı, yazlık için ya da köy için ya da hayvancılık yapıyorsundur. Bunlara hangi tüfek alınması gerekir? Onunla ilgili bilgiler vereceğim sizlere. Genelde tüfeklerimizin hepsi tezgahımızda mevcut. Süperpozeler, çifteler, pompalılar, otomatikler, şarjörlü tüfekler, 7+1, 4+1, 3+1 tüfeklerimiz mevcut tabii ki. Bunlarla ilgili size bir iki bilgi vereceğim. Mesela diyelim ki avcı, kuş avı yapacak arkadaşımız süperpoze istiyor. Süperpoze de kuş avlarında bir tane örnek vererek hemen göstereceğim. Kuş avlarında kullanacağımız tüfek bir kere hafif olması lazım. Mesela Walnut dediğimiz, yani arası boş, ağırlık yapmayan tüfeklerden kullanacak. Mobil şoklu. Bunların 66 namlu olmasını tercih ederim kuş avlarında. Daha rahat av yaparsın. Şok takımını düzgün ayarlaman lazım. 1'den 5'e kadar kutu içlerinde bunların şok çıkıyor. Kuş avlarına gittiğimiz ava göre şoklamasını yaptığımız zaman şu baktığınız tüfek 3 kilo 100 gram, 3 kilo, anca 3 kilo 50 gram, 3 kilo 100 gram çıkar ve uzun süre taşımalarda da bu tüfek kişiyi yormaz. Diyelim ki ördek kaz avı yapıyor bu arkadaş. Onun için bir tüfek alacak. Mesela bu çulluk bıldırcın 10 numara bir tüfek arkadaşlar. Hafif ve güzel bir tüfek. Süperpoze Hulu'nun Ventus modeli, işlemeli modeli, GR1 dediğimiz model. Diyelim ki arkadaş ördek tavşan avı yapıyor. Yani uzak mesafeye atış yapıyor. Namlu seçeneğini hemen 71'e çıkartır. 71 namluya çıkartmamızdaki sebep de şu. Diyelim ki atış yapacağız. Mesafe açık. Hayvan 40-50 metre açılıyor kalktığı zaman. 40-50 metre açıldığı zaman 66 namluyla vurmaz mı? Ya vurur ama yaralı gider. Yaralı giderse de yazık olur. Atmamak lazım. 71 namlu bir tüfek aldığımızda mobil şoklu. 71 namlu tüfekte şoklamasını düzgün yaptığımızda 60-65 metreye kadar saçma atışlarını alacağımız saçma da çok önemli. Saçmanın açış mesafesi 71 namluda daha uzak mesafeye sürecektir. Önemli olan da fişeklerdeki tapa olayı da önemli tabii ki. Bir tapa var. Namludan çıkış anında hızlı bir şekilde açar. Yani kısa mesafe parlama avları, yakından kalkan avlar, işte ne diyelim bıldırcın diyelim, hemen önümüzden kalkar. Üveyik çok yakın mesafeden kalkabilir. Onlar için bir ortapa şoku da 4-5 yaptığımız zaman çok rahat bir şekilde çulluk, bıldırcın ve üveyik avı yapabilirsin. Diyelim ki tavşan. Tavşan olduğu zaman arkadaşlar şok takımını 2-3, 3-4, yani meraya göre de değişir tabii ki. Bu havanın soğukluğu sıcaklığı da önemli. Meraya göre de şoklaması değişebilir. Ama namlu boyu mesafe açılıyorsa hayvanda 71 namludur. Diyelim ki uzak mesafeden geçiyor. Diyelim ki ördek kaz avı yapıyoruz.
Hayvan aşağı inmiyor. Yüksekten geçiyor. Fişeğimiz kaliteli. Uzak mesafede açan fişeğimiz var. Hemen şoku ne yaptık? 1 ve 2 yaptık. 1 ve 2 yaptığımız zaman ne yapıyor? 1 ve 2'de de saçma fişekte, tüfekte atış yapıldığı zaman namludan çıktığı anda hemen açmıyor. 1 ve 2 şok olduğu için bir de fişeğin önemli olan tapası da önemli tabii ki. Dispenser tabi dediğimiz tapada olursa şahane olur. Namludan çıktıktan sonra uzak mesafede açmaya başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Daha uzaktaki yüksekten geçen kuşu ya da uzak mesafe açılan tavşanı rahat bir şekilde vurabilirsiniz. Bazı şeyleri tam üstünden geçiyorum ama daha net videolarda da anlatacağım bunu. Mesela bir örnek göstereyim. Mesela uygun bir tüfek göstereyim. Mesela Kral'ın süperpoze tüfeği. Enjektörlü, selektörlü, mobil şoklu bir tüfek. 71 namlu. Gayet de güzel bir tüfek. Mobil şok aynı şekilde 5 tane çıkıyor bunların içinden. Bu da güzel bir tüfek arkadaşlar. Atış yaptığınızda göze rahat geliyor. Şeritli dediğimiz zaten namlu tüfekler bunlar. Bu tüfekleri tavsiye ederim. Mesela 71 namlu çok güzel av yapabilirsin. Bundan her ava gidersin. Çulluk bıldırcın avı da yapılır. Üveyik de yapabilirsin. Tavşana da gidebilirsin. Ördek avı da yapabilirsin bununla. Domuz avı da yapabilirsin. Yani bu tamamen avcının kullanmış olduğu tüfeğe bağlı avdaki. <coughs> Size otomatik de göstermek istiyorum. Otomatik. Otomatik tüfeklerde kısa, orta ve uzun. Yani 51-55 santim arası. Orta dediğimiz namlular 61-66. Uzun dediğimiz tüfeklerde 71-76. Namlu seçenekleri mevcut tabii ki bunlarda. Kısa dediğimiz tüfeklerden bir tane örnek Derya'dan gösterelim. Mesela Derya'nın çok güzel sportif bir tüfeği var. En sevdiğim tüfeklerinden birisi bu. Seviyorum bunu. Arkadaşlar tüfeğe şöyle bir baktığınızda yakın çekim al istersen şöyle bir tüfeği göster Hamza. Bakın farkındaysanız bunun şeridi biraz farklı. Yükseklik, alçaklık ayarı yapabildiğiniz bir şerit. Fiber optik gez ve arpacığı da üzerinde. Hemen şöyle göstereyim. Bakın göze aldığınız zaman direkt bir şekilde gözünüze geliyor. Ve yükseklik alçaklık ayarını hemen şöyle göstereceğim. Bakın şuradan yükseklik alçaklık ayarı yapıyorum. Bak görüyor musunuz? Arpacık bir anda yukarı aşağı hareket etmeye başladı. Arkadaşlar 9 artı 1 10 tane alıyor. <coughs> Sportif atışlar için bu genelde. Diyelim ki belki videolarda izlersiniz işte tabağa atıyor, kaldırıyor, bam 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 8-10 tanesini bir anda indirebiliyor. Hızlı çalışan bir tüfek. Bunu her şeyde kullanabilirsin arkadaş.
Neyde kullanırsın? Sportif atış, hedef atışı. İstersen bunu koruma amaçlı da kullanabilirsin. İşte dağda bayırda çobanlık yapıyorsundur. Orada da kullanabilirsin. Hayvancılık yapıyorsan tabii. Kurda kuşa kullanabileceğin güzel tüfeklerden bir tanesi. Hedef atıcılığı da 10 numara olan bir tüfek. Bunu da şöyle koydum kenara. Diğer bir tüfeğimi göstereyim size. Mesela pompalı göstereyim bir tane. <coughs> Pompalıyı bir üzümlüden bir de biraz daha kaliteli bir pompalı göstereyim. Home defense dediğimiz arkadaşlar. Yani savunma amaçlı kullanabilecek tüfeklerden bir tanesi. Eskiden beri bu zaten söyleniyor. İşte koruma için ne alalım? Ya bir pompalı alalım geçelim. Marine modeli arkadaşlar bu. Bunun üzerinde 100 mikron krom vardır. <coughs> Pardon. <coughs> 100 mikron krom vardır bunun üzerinde. Kolay kolay pas yapmaz. Ama tüfekte de pas yapmaz diye alıp kenara atmak olmaz. Bir arada sırada da yağlı bezle silip muhafaza etmeniz lazım tüfeklerinizi. Çok rahat kullanacağınız tüfek, tutukluk yapmayan tek tüfektir pompalı arkadaşlar. Manuel çünkü. Çekiyoruz, veriyoruz, yukarı kaldırdığımız zaman mermi ağızda direkt tetiği çekiyoruz. Ekstra hiçbir şey yok arkadaşlar. Kullanımı en basit tüfeklerden birisidir bu. Bunları da tavsiye ederiz. Bunları mesela ev savunması, işte alan savunması, işte çiftliğin var çiftliğinde kullan kardeşim. Dağda geziyorsun, çobanlık yapıyorsun. Çobanlık yaptığın dönemde kullanabilirsin bunu. Yanlış anlamayın. Çobanlık derken çobanlık kutsal bir meslek. Onun için söylemiyorum. Mesela hayvancılık yapanların doğadaki vahşi hayvanlardan kendini koruması, illa vurmak için değil. Arada sırada ses yapıp bak buraya yanaşma kardeşim, bize uyma, git başka bir yere, rızkını başka yerde ara dedikleri alettir tüfek. Bir de şöyle yine aynı şekilde Derya'nın bir tüfeğini göstereyim. Derya'dan gidiyoruz. Bu ikinci oldu Derya ama pompalısını sevdiğim tüfeklerden birisi. Arkadaşlar bu Amerikan şeriflerinin tüfeği eski. Şöyle göstereyim. Yakın çekim al istersen bir baksınlar arkadaşlar buna da. Bakın bu tüfekte enteresan bir şey göstereceğim. Hemen şöyle göstereyim. Bakın bu tüfeğin fişek çıkartım yeri iki tarafta kapalı. Bu tüfek fişeği alttan boşaltıp tekrardan alttan yüklüyor kendini. Çekti, fişeğin boşunu dışarı attı, çıkarttı, doluyu ağza verdi arkadaşlar. Bu da Derya'nın yapmış olduğu güzel bir pompalı tüfek. Yine aynı şekilde home defense, işte dediğim gibi çiftliğim, bağım, bahçem var. Al bir tane koy dediğimiz tüfeklerden birisi. Bunu da şöyle kaldırdım. Gelelim gençlere. Gençlere gelmeden orta düzey avcılara geçelim. Orta düzey avcılar en çok kullandıkları tüfeklerden birisi 71 namlu. Kalite olarak da iyi bir tüfek göstereyim sizlere. Şöyle Ata'nın tüfeği. Ata Neo 12. 71 namlu, mobil şoklu, dipçik ve el kundağı Türk cevizidir arkadaşlar. Hafif bir tüfek, kinetik sistem. Şahane tüfeklerden bir tanesi. Bunu da tavsiye ederiz arkadaşlar. Bu da gayet de güzel bir tüfek. Hemen şöyle bir daha göstereyim. Yakın çekim al istersen. Şöyle güzelce ne gözüksün. 4+1 arkadaşlar. 5 tane alır. Bu 71 namlu otomatiğidir. Bu otomatikle avcı her ava gider. Her avı gönül rahatlığıyla yapabilir. İster kuşa git, ister ördeğe git, ister kaza git. Her avda kullanırsın. Yurt dışında arkadaşlar ben mesela yurt dışına tüfek gönderiyorum. Özbekistan, Tacikistan. Bizim burada av yok. Adamlarda inanılmaz derecede güzel avlar var. İnanın yüksek mesafeden geçen o kazlara, ördeklere inanılmaz güzel av yapıyorlar Atay'la. Çünkü videolarını falan gönderiyorlar, izliyorum. Şahane avlar yapıyorlar. Yani Ata diye söylemiyorum. Ata yine aynı şekilde Hulu'nun Renova'sı. Bundan da gönderdim. Bu da çok güzel tutuldu orada. Ve güzel avlar yapıyorlar. Bizim ülkemizde biraz av sıkıntısı var. Kuş yok diyorlar, ördek yok diyorlar. Ama yurt dışındaki arkadaşlar bu tüfeklerle av yaptığı zaman mükemmel performans alıyor. İstersen şöyle bir yukarıdan aşağı bir in Hamza. Ben de bir yudum su içeyim. Tabii avcılara bir tüfek daha gösterelim ki avcılar bize kızmasın. Ya arkadaş niye bir tane tüfekte geçtin demesinler diye bir tane de Hulu'dan göstereceğim sizlere şimdi. Bu da Hulu'nun en son çıkartmış olduğu Veyron modeli. Çok da güzel bir tüfek arkadaşlar. Gazlı sistem. İster 4+1 ister 7+1 seçeneği mevcut, kullanabiliyorsun. Bunu değiştirebiliyorsun arkadaşlar. Seçenek mevcut. Bu da güzel bir tüfek. Bunu da tavsiye ederim. Bir tane dıştan, 4 tane içten şoku var. 1'den 5'e kadar şoku mevcut. Dediğim gibi bu tüfek de yine aynı şekilde Türk cevizi ve bu tüfekleri istediğin avı yapabilirsin arkadaşlar. İstediğin, istersen çulluk bıldırcına git. Şoklamasını ona göre ayarla. Çulluk bıldırcını da yapabilirsin. İstersen ördeğe, tavşana, kaza git. Hiç fark etmez tüfeklerde. Sadece fişek alırken kullanacağınız fişeği avınıza göre seçin. Diyelim ki çulluk bıldırcına gittik. 9-10 numara, gramajı düşük. Ördeğe tavşana gittik. 4 numara, 5 numara, gramajını ona göre seçin. İşte ne kaza gittik 1-2, tavşana gittik yerine göre, meraya göre 1-2, 3-4 yükseltebilirsiniz. Hemen şöyle bunu da yerine kaldırdıktan sonra Gelelim gençlere. Gençler şarjörlü tüfek sever. Gençler atış yapmayı seviyor. Hedef atıyorlar. Keyif yapıyorlar. Şarjörlü tüfeklerde uygun rakamda olanlarından biraz daha rakamsal olarak yüksek modellere kadar var. Uygun rakamlı olanlardan bir tane göstereyim. Geçen tanıtmıştım bunu. Kampanya yaptım bunda. Güzel de dönüşler aldık. Gayet iyi. Abi müsaade eder misin?
Само един въпрос.
Gayet de güzel. Bir müşterimiz geldi çıktı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gayet de güzel bir tüfek. Rakamsal olarak uygun şarjörlü bir tüfek. İkili, beşli, onlu 3 tane şarjörü. Yatar gezi, sabit gezi, harbisi, yağı, kulak tıkacı, gözlüğü, silme bezi komple içinde set. Şahane bir tüfek, rakamsal olarak uygun. İster hedefte kullan, hedef atıcılığında, istersen avda kullan. Avda da kullanabilirsin. Hatta bir YouTube'da bir değişik bir arkadaşımız var, kanalı var. İsmini tam hatırlayamıyorum ama sürekli takip edip izlediğim birisi. Sağ olsun, o da beni takip ettiğini düşünüyorum. Onun çok güzel avları var arkadaşlar şarjör tüfekte. O da Serengeti kullanıyor. Şahane avlar yapıyor. Tavsiye ederim, onun da videolarını izleyin. Diğer video tüfeğimize geçeyim. Bunu gösterdikten sonra hemen farklı bir tüfek daha çıkartayım. AK-47. AK-47 modeli Dağlıoğlu. Ben şöyle üstüne red dot falan taktım. Müşterilere burada gösteriyorum tabi. Şöyle bir göstereyim size bir tersini. Bir de bu tarafını çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle bu de bu tarafından gösterdim. Siz bunun üstündeki red dot'a aldanmayın. İstediğiniz red dot'ı da takabilirsiniz. Aparat üzerinde gönderiyoruz biz. Gayet de güzel bir tüfek. Çelik kasa. Ömür boyu garantili arkadaşlar bu tüfek. Kasası, gövdesi ömür boyu garantili. Sadece ses fişeği atmamak kaydıyla haberiniz olsun. Bunda da aynı şekilde istediğiniz fişeği atabilirsiniz. Saçma, kurşun, isterseniz plastik mermi hepsini atabiliyorsunuz. Ses fişeği atmak bu tüfekte yasak. Bunu da kaldırdım. Diğer bir tüfeğime daha geçeceğim şimdi. Diğer bir tüfeğim de 36 kalibre olsun. 36 kalibreden Crossfire'den bir tüfek göstereyim. Bu da Crossfire'ın 36 kalibre. Bayanların da kullanabileceği hafif 2 kilo civarında, 2 kilo 100 gram civarında ağırlığı olan 2 kilo 2,5 kilo arası diyelim. Hafif. 3 tane şarjör çıkıyor. İkili, beşli, ikili, pardon beşli, onlu, 15. 3 tane şarjör çıkıyor bu kutusunun içinden. Yatar gez.
Dipçik uzayıp salabiliyor. Gayet de güzel bir tüfek. 36 kalibre mesafe olarak da bunlara mesafesi 12'lere 20'lere göre daha uzak. Hemen şöyle bunda bir yakın çekim al. Bunu da bir gösterelim. Bunlar tavsiye edilir. Bunlara istediğiniz modları yapabilirsiniz arkadaşlar. Dürbün, fener, red dot, lazer, isterseniz yan Picatinny raylar, aparatlar, el tutamaçları, her şeyi montaj yapabilirsiniz. Bunun şöyle iki rengi de var. İki rengini de gösterelim farklı renkte. Bir tane gök mavisi dediğimiz mavi, bir de bronz rengi var. Onları da bir gösterelim. 36 kalibrede yine aynı şekilde Hatsan'ımız da mevcut. Bu da güzel bir tüfek. Bunu da tavsiye ederiz. Bir de arkadaşlar size Level Action tüfek göstermek istiyorum. Klasikçileri de unutmayalım. 36 kalibre çocukluğumuzun efsanesi, pazar sabah kahvaltılarında izlediğimiz filmlerde hayranlıkla izlediğimiz Level Action şahane bir tüfek. Bunu da klasik sevenlere göstereyim. 36 kalibre 8 tane fişek alıyor. Dipçik aynı şekilde el kundayla beraber Türk cevizi. Şahane bir tüfek arkadaşlar. Bunu anlatmaya gerek yok. Bunu yakın çekim al. Şöyle bir baksınlar. Olay budur. Hemen şimdi bir de tezgahıma geçeceğim. Hemen şöyle tezgahıma geçeyim ben. Hamzam böyle gel istersen. Gençlerin gönlünü kırmayalım. Şöyle iki tane tabanca atalım hemen. Arkadaşlar bunları yorumlarda soruyorsunuz. Abi bunlar ne? Bu ne atıyor? Nasıl oluyor? Arkadaşlar bunlar Airsoft tabancalar. Hemen şöyle arkamda modelleri göreceksiniz. Plastik boncuk atıyor. 6 milim. İsterseniz 6 milim metali de geldi. Ya da 4,5 milim çelik bilye atıyor. Çalışma şekli green gas ve CO2 tüple çalışır arkadaşlar bunlar. Bunlar da gayet güzel. Bunlar da yine aynı şekilde hedef atıcılığı yapıp el alıştırması yapabileceğiniz tabancalar. Şöyle göstereyim, yakın çekim al. Bu da CZ'nin P10C modelidir arkadaşlar. Şahane bir tabanca. Şöyle tersini de göstereyim. Hemen şöyle açıyorum, sistemini de bir göstereyim. Şahane tabanca. Bu da Heckler Koch'un. Bunu da göstereyim çıkartmışken. Bu da Heckler Koch HK45 diye geçer. Tersi de şu şekilde arkadaşlar.
Şahane tabancalar. Evet. Şöyle spontane bir video çekelim dedik. Fişek kullanımı. Hangi avda hangi fişeği kullanabiliriz? Hangisini kullanmalıyız? İşte mesafe açışlarda hangisi olması lazım? Yakın mesafede hangi fişek kullanılması lazım? Hangi tüfekte hangi fişeği kullanmam lazım? Mesela avları da şöyle göster Hamza burada. Şurada mesela avlarımız var sezona göre. Sezona göre kullanacağınız avlar, sezonun açılış tarihleri. Şimdi bu eski tarih ama sadece başlarındaki değil, sonlarındaki tarih 2025 olarak baktığınızda sezonda açılan avlar burada mevcut yazıyor. Ona göre ben size tekrar bir video daha yapacağım. Bugün böyle oldu diyelim. Beğendiğiniz tüfek, tabanca, işte şarjörlü modeller, bunların hangisi olursa olsun ana sayfamızdaki WhatsApp linkinden yazabilirsiniz arkadaşlar. Bilgi almak isterseniz mutlaka sorun. Havalı tabancalarda biz diyoruz ki işte Danimarka ürünü. Arkadaşım mesela birisi sormuş bana, demiş ya CZ Çekoslovak malı. Sen tutmuşsun Danimarka diyorsun diye soruyor. Yorum yazıyor bana. Arkadaşlar bunlar Airsoft tabancalar. Bunun hangi ülkede yapıldığını söylüyorum ben. Sakın orada yanlış anlamayın. Bunun orijinalinin yani CZ'nin tabii ki Çekoslovak malı olduğunu ben de biliyorum. Ama havalısı Danimarka'da yapılıyor. Dikkatinizi buna da çekeyim. Bazıları soruyor, diyor ki abi sen tabanca anlatıyorsun ama anlattığının ne olduğunu bilmiyorsun der gibi yorumlar geliyor. İsterseniz izlediğiniz videolarda tabancaların ya da tüfeklerin üretim yerleriyle ilgili o videoyu tamamıyla izleyip bilgi sahibi olduktan sonra yorum yazarsanız çok teşekkür ederim. Çok da sevinirim. Bugünlük böyle oldu. Kendinize iyi bakın. Ben iyiyim bu arada. İnşallah sizler de iyisinizdir. Videolarımı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.